Ravas 1100-2100 transpaletin kazanç kalibrasyonu. PT tuşuna 18 saniye boyunca basılı tutuyorum. Ekran önce gidiyor, tamamen kararıyor. Ekrana kalibrasyon ağırlık değeri gelene kadar elimizi çekmiyoruz. Ama gördüğümüz an çekmemiz lazım. Ekrana ilk yükleyeceğimiz değer, buraya Enter tuşuyla bastığımızda bir defa ekranda sıfır yanıp sönmeye başlayacak. Enter tuşu haneyi kaydırıyor. Yukarı aşağıda da rakam yazıyoruz. İlk yükleyeceğim değer 500 kilo.
Benden uzak kalıyor. Lan öyle dedim ki benim aklımda
Ekrana 500 yazdım. Ağırlığı yüklüyorum.
Yalan mı söyledim? Aklımda diyorum ha.
500 yükledim. Enter tuşuyla basarak hanenin ekran display'in sabitlenmesini sağladım. Sonra 3 saniye boyunca Enter tuşuna basılı tutuyorum. AF07 gelince çekiyorum. Geri sayacak.
Ben de mi söylüyorum diyorum.
İkinci yükleme adımı gelecek. İkinci yükleme adımında Enter'a bir kere basıyorum. Gene aynı mantıkla Enter'la haneyi kaydırıp yukarı aşağıya rakam yazarak ikinci ağırlık değerini yazacağım.
Diyorlar.
Bir ton yazdım. Şimdi bir ton yükleyeceğim.
Oğlum ortaya attım bombayı. Abi kesin. Sığmaz. Onunla uğraşamam. Neyin içine sığmaz?
Şu anda birini yükledim. Enter tuşuna yine basarak display'in sabit yanmasını sağladım. 3 saniye boyunca basılı tutuyorum. AF07'den geri sayacak. Üçüncü ağırlık değeri. Enter'e bir kere bastım. Bu sefer 20 kilo yükleyeceğim. 1020 yapıyorum. 20 kiloyu üstüne koydum.
Akşam senden geldi de havale işlemi falan yaparız.
Enter'a basarak display'i sabitliyorum. Sabitlendikten sonra 3 saniye boyunca basılı tutuyorum. Sayacak. Ekrana geldi. Şimdi kalibrasyondan çıkmak için PT tuşuna aşağı doğru tuşuna bir kere basıyorum. Ekrana AP07 geldi. Sonra Enter tuşuna 3 saniye boyunca basılı tutuyorum. Ekran açılana kadar. Şu anda bitti.